Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün otuz Mart iki bin yirmi bir. Ee, şimdi Serik'teyiz. Mehmet abinin yanına geldim. Şöyle bir kovanlarını bir kontrol edeceğiz. Epeydir gelmiyorum çünkü e, mutlaka acemi olduğundan dolayı sıkıntı olacaktır belki. Bakalım.
Evet, evet, evet.
Abi şimdi burayı çekmeni istiyorum.
Tamam abi.
Açıyorum bak.
Aç abi.
Gel abi şurayı çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah maşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur. Evet, gördün mü?
Bismillahirrahmanirrahim.
Acemi arıcı seni.
Gördüm abi.
Bunun burada ne işi var?
Ace <laughs> Acemiliğimizden abi.
Bu da bu dalağın ne işi var burada?
Abi bizim acemilik bu kadar.
Gel. Gel burayı da çek.
<laughs> Geldim abi.
Bak abi Mehmet abi.
Geldim abi. O maşallah.
Bu çok yanlış. Bak çok yanlış bak bu.
Aa.
Bu çok yanlış.
Tamam abi. Onları hemen değiştiriyoruz. Getirdim zaten abi.
Görüyor musun? Bunu e, bunları kullanma artık.
Tamam, kullanmıyorum abi.
Ne halde görüyor musun?
Onlar.
Ya çok kötü olmuş yani.
Evet. Tamam abi. Getirdim yenisini abi.
Şimdi şimdi buraya bir tane ben e, yanaştırayım ben bunu. Şu herhalde yavrudur. Hemen şöyle alayım bir bakayım yavrusuna. Çünkü bunu yanaştıracağım dibe doğru.
Evet abi.
Çok korkuyor ya. Evet, bu arıları arkadaşlar
üç ay önce.
üç ay mı oldu?
üç ay oldu. Yok halde getirdiydik.
Evet. iki çıta, üç çıta mıydı? Öyle bir şey değil mi?
iki üç, iki üç.
He.
Abi onları bu tarafa yanaştıralım.
Abi sola yana. Sen ne tarafa doğru? Ben sola yanaştırıyorum ama bu tarafa yanaştırıyorum hep.
Tamam. Sağa yanaş.
Bu o taraftan geliyorum ama neyse fark etmez.
Bu tarafa mı yanaşacak? Çünkü saf peteği ben burada gördüm de o yüzden.
Fark etmez abi. Tamam, tamam abi.
Öyle öyle. Buradan daha iyi.
Tamam, bu taraftan. Nasıl Mehmet Ağa ile beraber bakıyoruz.
Dur abi öyle gitmez o. Aynen abi çek çek.
Dur abi tek tek gitmesin ya. Evet. Sen bir duman verir misin oraya ezilmesin. Ezildi bile. Bak çıtalar yine düşüyor ya.
Abi işte bunun değil ya. Onlar şehir karışık biliyor musun?
Evet, saf petek vermişsin abi. Güzel. Bak şuradan artık kesmeye başlamış.
Evet.
Bazen bak günlük yumurtalar burada tamamen.
Evet. Evet abi.
Burayı da kabartıyorlar.
Kabartıyorlar.
Şimdi bak işte şuradaki yanlışlık görüyor musun abi?
Evet.
Oradaki peteği kabartacağına boşa çalışmış.
Boşa çalışıyor değil mi arılar? Evet.
Şurayı kabartır, bu kadar arı bunun üstünde olurdu.
Evet. Aynen aynen aynen.
Attım çıtayı ama ona gitmiş.
Aynen.
At atacağız bana bir lira.
Yok abi.
Yok bu dursun iki üç gün.
Onu yarın siz bakın oğlum. Şimdi arı bu tarafta ya. Çıtalarımızı düzenleyelim şöyle.
Mehmet abi straforları nereye koydun?
Şimdi
Uçtu abi şeyin üstünde. Dur.
şerbetliğimiz burada abi hazır. Evet. Raporumuz. Yanaştıralım. Şimdi ben buna çıta vermiyorum. Sen yarın bakarsın.
Tamam.
Tamam. Ya da bir gün sonra bak.
Tamam abi. Tamam. Tamam abi.
Bu petekleri değerlendirme Ayhan abi.
Bunları e, karakovan yaparken kullanabilirsin.
Tamam.
Ördürürken.
Tamam.
Dur dur Ayhan abi.
Heh.
Ya gözüm bir
Bozalım mı abi şimdi onları?
Çırp, çırpayım abi, ondan sonra bozabiliriz.
Alalım değil mi? He.
Allah maşallah.
İnşallah maşallah.
Evet. Bakayım yavru var mı? Evet. Hep yavru ya.
Hep maşallah. Bunlar erkek gözü değil mi abi?
Komple yavru. Bunlar erkek gözü.
Aha.
Bunları çıtaya takarsan güzel karakovan peteği yapar.
Öyle mi? Tamam.
Geniş geniş bolca bal atar.
Tamam. Aa, bunları değerlendirelim.
Abi zaten ben bir sürü kırdım.
Tamam.
Tamamdır abi gel. Bak şöyle silkeledim içine.
Tamam abi.
Buradaki arı da Mehmet abi bu çıtanın üstüne yoğunlaşacak.
Evet abi maşallah. Aynen aynen. Şimdi bunun üstüne gelecek. Evet abi.
Şerbetini koydu.
Tamam koyduk abi.
Ee, kekini şöyle koyalım.
Kekimizi, kek almam lazım.
Ondan sonra da kapatıyoruz.
Tamam, kek almam lazım abi.
Yavrusu güzel. Günlüğü var zaten.
Aynen.
Hep günlük atmış.
Aynen.
Dur abi.
O zaman kek şart değilse al, yapma abi.
Kek şart değil.
Kışa doğru yaptıralım, olmaz mı?
Ama şu anda nektar da geliyor. Aslında biz şerbette kesmek üzereyiz.
Abi şuraya baksana.
He.
Sadece petek öldürürken şerbet veriyoruz.
Gelen polene bak.
O, onda ne yapacağız abi? İşte bu Mehmet abi yaptığı gibi.
Gel.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Arın dolmuş taşmış bak burada.
Evet, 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 evet. Maşallah. Abi bunları gördüm ya, ben deli oluyorum ya.
He? Sen daha önce iki tane iki tane çıtar kaldır bana.
Vallahi billahi. Abi yok yok iki, iki çıta ölüyordum ben ya. Ölüyordum ya.
Arıyı gördüm.
İki çıta abi.
Oğlu kattım.
Evet.
Evet.
Ben sana bu arıyı çoğaltacağım dedim.
Evet.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun sayenizde.
Arkadaşlar Mehmet abiyle biz buraya getirdiğimizde iki çıta arısı vardı.
İki çıtaydı vallahi billahi.
Şöyle kaldırıyorduk. Bir de Mehmet, öbür Mehmet abinin çıtasını mesela bakıyorduk kovanda sekiz çıta.
Hareket yoktu.
Geldi seninki iki çıta.
Evet. <laughs> İki çıtaydı abi.
Bak şimdi seninki de maşallah şunun güzelliğe bak.
Allah razı olsun hepinizden. Hepinizden Allah razı olsun abi.
Vallahi
Şimdi on sekiz oldu. Şimdi gördüm çıldıracaksın onu sen.
<laughs> Evet.
bak bak şu yanlışa bak.
Oo.
Şimdi bu ne? Bunun bize çok zararı var. Buraya bir sürü yavru atıyor.
Var tabii abi.
Petek örüyor.
Aynen aynen. Boşa çalışmış oluyor abi.
Boşa çalışmış. Silkeleyeceğim.
Tamam.
Yani çıta şeyler alacağız mı bunları?
Tamam abi. Tabii mumları alacağız abi.
Abi onun şeyine bir bakar mısın? Kapalı var mı?
Kaldır abi. Var. Oo maşallah maşallah maşallah.
İyi. Evet. Ha dur, yüzük var.
Aha. Onu bozalım.
Yüzüğün ne işi var burada? Oğula gidecek bu.
Hadi ya.
Aha.
Ötekilere baktık mı abi?
Şöyle silkeleyeyim mi?
Bunlara.
Şunu
Siktir abi siktir.
Sil silkele abi silkele.
silkeliyorum abi. Ee, silkelemeyeyim dur. Önce oğula bakacağım.
Eyvah. Ayhan abi bunlara baktık mı, öyle bir şey var mıydı?
Abi ben görmedim. Ee, şey olarak da bunu da gördüm. Ver abi. Bırakabilirsin. Bak abi şuraya duman alayım. Abi şuraya duman sık köşeye bak, burada yüzük var. Ve üstelik sanki büyütmüşler gibi biraz.
Evet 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 evet.
Açıklandı.
Bak vallahi.
Bir de şuraya bak. Belki vazgeçmiş olabilir bak. Hemen bakalım yüzüğe.
Evet abi. Aman abi.
Dur abi. Yüzüğün içine bakayım.
Bana bunları öğreteceksin Ayhan abi.
Hemen yüzün içine bakmam lazım.
Abi şey
Şey var.
Çünkü taze bak işte günlük yumurta burada bak. Görüyor musunuz?
Ha.
Evet, böyle içine bakacaksınız. Günlük yumurta var. Çekebilirsen e, gösterebilirsek bakın içinde günlük yumurtamız var.
Çekiyorum çekiyorum.
Bu ben oğula gideceğim. Yani ana yapsa bile ana yapsa bile arkadaşlar oğula gider.
arkada arkada üç tane var abi.
Yani ana arı değiştirmek için yapsa bile.
Arkada üç tane.
Ha, daha bir sürü var ya. Çırpacağız. Çırpacağız tek tek. Yoksa gözden kaçırırsak
Vallahi gitti.
Abi oradan çatı
arı gider.
Şey var.
versene. Bozmak için.
Mehmet abi şuradan alsana sen, ben çekeyim şunu.
Neyi? Ben çubuk aldım sana ya.
İnce tel var, ince tel var Ayhan abi.
Ne var?
Çel, çi,
İster bunu al.
Bak.
İnce tığ vardı ya.
Tamam. Fark etmez ya, biz her türlü bozuyoruz. Bana tahta daha iyi olur elime.
Tamam abi.
Biz böyle alışmışız.
Tamam.
Bak abi. Altlarda vardı. Bak şurada da var.
Evet abi orada bak üç tane var ya.
Görüyor musun?
Sen bunu al.
Şöyle güzelce bozalım.
Bunlar erkek.
Bunlar erkek canım, ötekiler belli zaten Mehmet abi. Bak şu aşağı şunlar ne abi?
Böyle bozuyoruz. Onu bozma bozma.
On. Şun, onları bozma şunlar.
Erkek onlar abi.
Onlar erkek. Onlar değil. Tamam, bu tamam.
Aman abi ya.
Şimdi bu bir. Yanaştırayım şöyle.
Bunu alacağız abi.
Evet, onu da şunu çıkaralım şöyle şuradan. Bunu öbür tarafa alacağım. Yani çırparsam, çırpmak istemiyorum. Çırparsam öbür tarafa geçecek yine.
He.
Ee, bak arı sıkışmış. Görüyor musun?
Oo evet abi evet.
İki tarafta
Evet.
her taraf yavru. Görmek istediğimiz arı buydu işte. Mehmet abi senin.
Abi ne diyorsun? Ben buraya var şunları görüyorum var deli oluyorum Ayhan abi.
Gördün mü? Dur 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 yanaştırma.
Ben buraya abi köye gittiğimizde kendin gördün.
Çıkaracağım abi. Abi duman verir misin?
Arılarda hareket yoktu ya.
Evet bak. İşte istediğin arı değil mi bu?
Vallahi billahi Allah'ım yani. Abi sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Benim istediğim buydu abi.
Evet. Şu yüzükleri hemen bozayım.
Abi sayenizde oluyor ya vallahi. Çünkü bizim bildiğimiz falan değil abi.
Estağfurullah abi.
İşte benim işte yardım yardım var ya yardım.
Biz üç biraderiz.
Hah. Aynen.
Yorulmamak, ayrılmamak şartıyla.
Tabii kesinlikle. Ölmediğimiz sürece.
Ben Ayhan abime diyorum. Ayhan abi gece onlara kadar çalışırım. Gece bile çalışırım.
Al abi.
Tabii Ayhan abi ne kadar göz, göz yapmış bunlar ya.
Şimdi hemen buna çıta vereceğiz. Arıyı rahatlatacağız.
Tamam abi. Tamam evet.
Arıyı rahatlattıktan sonra tamam abi.
Rahatlatmasak gider. Heh.
Eğer yine yapmaya devam ederse e, o zaman ana değiştirme istiyordur. Ana değiştirme istiyordur. Ama sanmıyorum çünkü çok sıkışmış şu anda. Bak buralar hep şey.
Evet göz ya.
Evet. İçinde de arkadaşlar şey var. Günlük yavru var.
Mehmet abi şurayı bir çeksen.
Çekeyim abi.
Ben daha düşme.
Şu an abi.
Abi kaç tane var ya?
Abi hepsine bakacağım. Eğer bir tane atlarsak,
Şuraya baksana. Dört tane, dört tane birden var üstte bak.
eğer atlarsak o zaman durum sakat, evet.
Gitti.
Yani sen genişletsen bile çıta verip zaten o bir kere e, orayı büyütürse oğula gider.
Vay ya. Evet. Bozmadığın sürece gidecek. Oo.
Oğula giderse de yakalamazsan başka yere gider.
Şunlar Ayhan abi.
Ha evet, onu görmedim bak.
Dört tane var yan yana.
Bak nereye yapmış ya.
Evet.
Güzel yere yapmış da.
Abi lazım değil.
Bir tane kaçırdım da kolay kolay kaçırmam gari.
Abi bilemezsin ki Mehmet abi. Ne zaman ne yapacaksın?
Bir tane kaçırdım, dört tane aldım.
İşte bunu ne yapacağız? Sık sık takip edeceğiz. Şu şey erkek gözüm Ayhan abi. O açmış.
Erkek gözü abi onlar.
Ha.
Ha şunlar şu erkek gözü.
Ha.
Ayhan abi ben arıyı en çok burada seviyorum ben.
Evet. Bak abi her taraf yavru.
Evet.
Burada hasta oluyorum buna bak bak.
Ne güzel değil mi?
Bak. Tehlikeli derler ama. Ben
Bakın bu çıtalara birer, birer çivi çakın abi.
Aynen.
Şöyle.
Tamam abi. Onu doğru.
Ee, en azından düşmez.
Tamam. O doğru bak.
Yere düşmesini engelleriz. Yere düşerse abi ana arıyı ezebiliriz.
Ezebiliriz.
Ondan sonra arı ezebiliriz.
Mehmet abi bir de şunu çeksen ya.
Çekeceğim abi.
Eh, gel abi çek.
Şöyle bir çek abi.
O maşallah maşallah. Güzelliğe bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Abi eller başka şeye aşık olur, biz başka şeye aşık oluruz.
Biz, biz arıya aşıkız. Biz böceğe aşıkız abi.
Bak şuraya güzel bir yüzük dikecek.
Evet. Evet ama gerek yok.
Evet. Bak burada güzel olmuş.
Arka tarafta çok Ayhan abi. Huu.
İşte
Bu taraf dolu. Arıyı çoğaltabilir miyim derken
kaçırmamaya çalışıyorum da.
Evet.
oğla, oğla bile geçeceğim şu arı.
Vallahi billahi.
Sen bir daha bunu kontrol et olur mu? Oğul durumunu. Şurada var. Arada. Herhalde tamam. Gözden kaçırdım.
Tamam, şu anda gözde görünmen yok abi.
Tamam.
Şu anda yok. Öbür tarafta orada da yok.
Evet. Zaten şimdi çıta verirsek e, rahatlar.
Biraz rahatlar değil mi abi? O eğilimden vazgeçer biraz.
Belki devam etmez. Hani yaptığı yüzeye.
Tamam.
Çakınca ama yine de
Ama bozmadığımız sürece gidecek değil mi abi?
evet, devam etme ihtimali yüksek. Bakar mısın araya?
Maşallah maşallah maşallah.
Yeni verdim kartını
Allah'ım ya Rabbim.
Hadi gel. Bak şöyle göstereyim. Çek uzaktan.
Bak, yeni petek.
Altı üstü görüyor musun? Nasıl arı dolu.
Evet maşallah maşallah. Ya var ya Ayhan abi, Allah razı olsun hepinizden. Vallahi billahi.
Evet bak burada bile bak yüzükleri görüyor musun?
Evet bak evet gözü abi, Allah Allah.
Yani her çıtaya bakacaksın bunda. Sakın ihmal etmeyin.
Bunu
Mehmet abi gel bir de kovanın için çeksen ya.
dur çekeyim abi.
Kovanın için çek abi.
Oh, maşallah maşallah.
Sonra bana görmedim deme.
Ya görüyorum abi zaten. Abi vallahi sayenizde oluyor ya. İşin gerçi ben.
Evet abi her tarafı günlük.
Evet.
Ellerimde bir şey var abi.
Abi iki tane iki tane su alayım.
<laughs>
Hemen abi.
Şimdi buna iki tane vereceğim.
Tamam abi.
Eğer ki bir tanesi fazla geliyor gibi olursa alırsınız.
Tamam.
Artık bunu da evet, hazır mısın? Bak oğul gibi.
Evet evet.
<laughs> Mehmet abi.
<laughs>
Şuna bak ne güzel ya.
Çıta olmuş abi o.
Heh, koy onu da abi. Şimdi iki tane sap verdik.
Evet.
Şerbetini de ağzına kadar doldur.
Tamam.
Oldu mu?
Tamam abi.
Vuruyorum bak. Hazır mısın?
Hazırız.
Evet. Şuna bak.
Pırpır koymuyorsun abi.
Koyacağız.
Koyacağız abi.
Bunu alacağız abi dışarıya.
Onları bırak abi, ben hallederim.
Abi şöyle silkeleyelim. Bu, bu da benim kovanım. Bunu hemen ekleyelim.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Şu güzel sen ne diyorsun Ayhan abi?
Al istediğin gibi oldu işte. Heh.
Sen ne diyorsun? Hep hayalim buydu abi.
Tam senin istediğin gibi oldu.
Vallahi billahi.
Şimdi benim kovanım dolar mı deme. Çek, kovanım dolu.
Evet. <laughs> Dolu dolu. Allah razı olsun. Ya hep hayalim buydu abi. Vallahi videolardan seyrediyorum. Ulan diyorum acaba benim arılar da böyle olacak mı diyordum ya. Yeminle.
Abi aklında kalsaydın yalnız olmazdı.
Olmaz da haksız olmayacak tabii. Haksız olmayacak. İyi ki seriye geldik.
Evet. Mehmet abinin yanına iyi gelmişsin.
Evet. Ya şu şu teknoloji yok mu teknoloji?
Evet, evet. Kafasına.
<laughs> Hepsi onun sayesinde oldu.
Kafasına ayarlar. Şöyle şeyini. Şimdi arı marı olsun.
Evet.
Abi bu arının anası yok. Bunun da anası yok.
Esas işte orası abi. Ayhan abi.
Ben elimden geldi onlara ana verdim. Kendi şeylerimden, yüzüklerimden. Acaba ne oldu ne kaldı?
Bunu da buna bakıyorum. Anası yok zaten.
Bunun anası yok abi.
Onun da yok, onun da yok. Ayhan abi bildiğimiz kadar.
İkisinin de ölü anasını buldum.